Newroz Türkiye'de olduğu gibi Avrupa'nın değişik kentlerinde de çeşitli etkinliklerle coşkuyla kutlanıyor. Kutlamalarda Türk hükümetinin Newroz dolayısıyla yasakçı zihniyeti ve Kürt halkı üzerindeki baskıları kınanıyor. Köln tren istasyonu önünde de demokratik kuruluşlar ortak bir basın açıklaması yaparak Türkiye ve Kürt illerinde tüm yasaklara rağmen coşkuyla kutlanan Nevroz'u selamladılar. Açıklamada Türk devletinin Kürt halkı üzerindeki baskıları ve tutuklamalar kınanırken Kürt sorununun barışçıl bir şekilde çözülmesi istendi.
Hat die A K P-Regierung nicht davor zurückgeschreckt, das kurdische Volk, die kurdische Freiheitsbewegung und alle revolutionären Kräfte mit der Hilfe der Armee zu massakrieren.
Türkiye'de binlerce insanlar, binlerce insan hem Nevroz'u kutlamak için hem de barış için sokaklara dökülmüş durumda ve bunlara karşı şiddetli bir şekilde polisin saldırısı uygulanmakta. Biz bu olayları kınıyoruz ve diyoruz yaşasın barışın sesi, yaşasın oradaki mücadele, barış için.
Açıklamaya katılan Sol Parti Kuzey Ren-Vestfalya Milletvekili Özlem Alev Demirel de tüm halkların özgürlük ve yeniden diriliş anlamına gelen Newroz Bayramı'nı kutladı ve saldırıları kınadı.
Herkesin Newroz Bayramı kutlu olsun. Newroz Pirozbe. Biz biliyoruz Türkiye'de şu an demokratik hareket yükselmekte. İnsanların barış özlemi yükselmekte ama aynı zamanda A K P hükümetinin ve Erdoğan'ın bu insanlara karşı baskısı da yükselmekte. Sayısız gazeteci şu an tutuklanmış durumda, politikacılar tutun-, tutuklanmış durumda, milletvekilleri milletvekillikleri düşürülmekte. Bunlar hepsi kabul edilemez bir durum. Ve bu sene iki bin on iki Nevroz'u tabii ki bu ışık altında Newroz ateşini yakmakta. Türkiye'deki barış hareketinin biz Almanya'dan ve Avrupa'dan destekliyoruz ve dayanışıyoruz onunla. Türkiye'de artık barış olsun diyoruz biz de, bizim yüreğimizde de bu ateş yanıyor. Ama Almanya'da da dünyada da barış olsun diye bunun için bir basın açıklamasında bulunduk.
Yekemîn ez Newrozê we pîroz dikim li hemû gelê Kurd û Kurdistanê û cîhanê tevayê. Ez xwesteka min ji aşitî hîsal sewka qedera Kurdan a hîsal e. Ez dixwazim aşitî çêbe, bes e va şera va qirkirina. Em vê derê teve hevalê xwe Türk çalakî çêdikin.
Hallo meine Freunde, ich bin Attentat aus Köln. Ich grüße alle meine kurdischen Brüder und Schwestern. Newroz Pirozbe.
Gerçekten Türkiye'de yapılan olay değil, resmen katliam, yani orada Kürt halkına yapılmış bir saldırı diye değerlendiriyorum. Zaten son dönemde Erdoğan'ın yaptığı e, ya, e, tarif edilmeyecek e, bir insan olarak ben onu tarif ediyorum. Yani bıraksın insanlar rahat kendi gününü, kendi Kürtler kendi bayramlarını kutlasınlar.
Türkiye'deki antidemokratik uygulama ve baskılara dikkat çekilen bildirilerin dağıtıldığı etkinlik "Yaşasın Halkların Kardeşliği" sloganıyla son buldu.
Auch in Deutschland und in Europa Hierher gekommen und hat seinen Preis nicht